Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size median filtreleme yöntemini anlatacağım arkadaşlar. Ee, bunu yaparken arkadaşlar e, ben bu dersi aldığım dönemde yapmış olduğum e, projelerden faydalanarak hani e, kodları tekrar tekrar yazmak yerine hani hem de hız kazanmak adına buradaki hazır kodları kullanacağım arkadaşlar. Ama hani algoritmanın nasıl çalıştığını, e, nasıl işlediğini size anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar e, median filtreleme yöntemi nedir, niçin kullanılır, ne işe yarar? E, bundan bahsedelim arkadaşlar. Median filtreleme yöntemi arkadaşlar e, bir görüntü üzerindeki e, gürültülerden e, kurtulmak için kullandığımız bir filtre. Ama arkadaşlar hani her gürültü için değil de bu daha çok median filtreleme yöntemi e, tuz biber e, gürültüsü dediğimiz e, gürültülerde e, daha kullanışlı, daha çok işe yarıyor arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Mesela tuz biber gürültüsü dediğimiz nedir? Mesela tuz biber gürültüsü dediğimiz e, nereye koymuştum onu? Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela şu e, çocuk fotoğrafı üzerindeki çok da tatlı bir bebekmiş. Bebek fotoğrafı üzerindeki arkadaşlar gördüğünüz şu gürültüyü mesela median filtreleme yöntemi kullanarak büyük oranda yok edebiliyoruz arkadaşlar. Yani bu dersimizde bunu uygulamaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar gördüğümüz gibi kodda gördüğümüz gibi arkadaşlar piksel komşulukları e, bizim işimize yine yarayacak arkadaşlar. Yine kullanacağız. E, bu piksel komşuluklarını ben arkadaşlar e, sobel kenar bulma algoritmasında detaylı bir şekilde anlatmıştım ama e, yine hatırlamak adına üzerine yine bir geçelim arkadaşlar. Neydi bu piksel komşulukları? Şuradan ha aradığım şey bu. Şöyle bir temizleyelim. Arkadaşlar e, ne demiştik? Şöyle yine sembolik görüntümüzü çizelim. üçe üçlük dokuz piksellik bir görüntü olsun. E, şu yüksekliğimizi i ile temsil ettiğimizi, genişliğimizi de j ile temsil ettiğimizi düşünürsek arkadaşlar ne demiştik? Şu pikselimiz bizim I J ise şu pikselimiz ne olur arkadaşlar? Ee, i'miz i'mizin e, bir yukarısı yani i eksi bir, j'miz sabit arkadaşlar. E, şu piksel ne olur? J'miz yine sabit. İ'nin bir ilerisi. Bir de arkadaşlar komşuluklarımızı şu şekilde adlandıracağız. Biz şu pikselin komşularını adlandırırken mesela şuramız ne olacak? E, sağ üst çapraz komşumuz. Şu üstümüz üst komşumuz. E, şurası sol üst çapraz komşumuz. İşte şu yan e, sol komşu. Şu alt işte sol alt çapraz komşu. Şurası işte alt komşu ve şurası sağ alt çapraz komşu olarak biz bunları adlandıracağız arkadaşlar. Bu şekilde buralarda dolduralım mı? Dolduralım. Burada nedir arkadaşlar? E, i'nin bir eksiği, j'nin bir eksiği. İşte burada nedir? J'nin bir ilerisi olduğu için j artı bir. İşte i'nin de bir ilerisi olduğu için i artı bir. E, bura ne olur arkadaşlar? E, burada i sabit. J'nin bir gerisi. Burada i'nin bir fazlası. J'nin bir gerisi, bir eksiği. Yan taraf ne olur arkadaşlar? Ee, J'nin bir fazlası, J'nin bir ilerisi olduğu için. Burada arkadaşlar i sabit. Bura ne olur arkadaşlar? İ'nin bir ilerisi olduğu için i artı bir, J'nin j artı bir. O zaman şurada bir hata yapmış olduk. Evet arkadaşlar, bu i'nin bir eksiği olacak. İ'nin bir fazlası değil, çünkü i'den bir geri olduğu için bu i eksi bir olacak. Şunu silelim. Yine arkadaşlar pardon. Bunu burada kodda ben nasıl demişim mesela dediğim gibi mesela sağ komşumuz ne? Sağ komşumuz. Sağ komşumuz neresi? Burası. Nedir? I J artı bir. Gördüğümüz gibi I J artı bir olarak onu kodlamışız. Sağ üst çapraz komşu. Sağ üst çapraz komşu neresi? Burası. Neymiş arkadaşlar? I eksi bir J artı bir şeklinde arkadaşlar. Yani yine hani bundan bahsetmek istedim hatırlatmak adına. Şimdi biz kendi projemize geçelim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ee, ne yapıyorduk? Buraya item eklemek için şu oka tıklıyorduk. Edit items diyorduk. Ondan sonra buraya median filter diyelim. Bir de arkadaşlar median algoritmasından bahsedelim. Median algoritması ne yapıyor arkadaşlar? Ee, şurada gördüğünüz gibi şu, şurayı baz almışlar. Nedir arkadaşlar? Burada bu dokuz e, piksellik görüntüyü her pikselin değerini alıp arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralıyor. Mesela burada en küçük ne? yüz on beş, sonra yüz on dokuz, sonra yüz yirmi falan filan. Bu şekilde yüz elliye kadar bunu küçükten büyüğe sıralamış. Sıraladıktan sonra arkadaşlar ortanca filtre şey ortanca değeri alıyor ve bu bizim işte median value, median değerimiz oluyor. Yani bunu tüm görüntüde böyle görüntüyü gezerek yapacağız.
Maske gibi düşünelim bunu da hatta. Hani bu, bu şekilde ilerleyip e, küçükten böyle sıralayıp tüm görüntü için bu median değerini bulup yine o piksele setleyeceğiz. Mesela şurada yüz elli iken artık ne olacak? yüz yirmi dört olacak. Bir yanına geçecek. Burada aynı işlemleri yapacak. E, bulduğu değeri o piksele setleyecek arkadaşlar. Bu şekilde. Algoritma bu şekilde çalışıyor. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Şurayı kopyalayalım. Hem hız kazanalım. ikiyi seçeceğiz. Ne olacak? Median Median filter olsun. Zaten median arkadaşlar e, Türkçe anlamı ortanca demek. Şurayı silelim. Ne yapacağız? Picture box birin içindeki image'i alacağız. Bu artık buna median diyelim. Bunu şu an fonksiyonumuz yok. Median filter diyelim. Şu an fonksiyonumuz yok diyor. Onu oluşturalım aşağıya. Oluşturduk. Sonra median'ı Picture Box ikide göstereceğiz. Şimdi buradan kodlarımızı alalım. Bu proje arkadaşlar C plus plus'ta kodlandığı için bazı gözünüze e, garip gelen ifadeler olacaktır. Mesela şu gibi. Bunlara kafanız takılmasın. Bunlar C plus plus'ın e, getirdiği yenilikler veya artık eksiklikler diyeyim. Yani nokta yerine ok işareti kullanılıyor arkadaşlar. Bilmiyorum hiç kodlama yaptınız mı? Bunları bu şekilde düzelteceğiz tabii. Şöyle new bitmap. Tamam, bu şekilde oldu. Şimdi şurada okları nokta yapacağız arkadaşlar. Bir nevi burada C plus plus'ta da nasıl kodlandığını görmüş olduk tabii. O da iyi oldu sizin için. Ben projeyi başta C plus plus'ta kodluyordum ama işte bazı sıkıntılardan dolayı e, buraya geçmek zorunda kaldım. C Sharp'a geçmek zorunda kaldım. Şu ismi de şöyle yapalım. Sıkıntı yaşamayalım. Burada şimdi çünkü e, return olarak bir bitmap beklediği için sıkıntı gözüküyor. Onu biz gidermek için şimdilik image'i geri döndürelim. Median filtresi uygula. Burada niye şimdi bu sıkıntı yarattı? Onu çözeriz arkadaşlar. Ortancayı bul diye de ben bir fonksiyon kullanmıştım. Onu da anlatacağım arkadaşlar. Ortancayı nasıl bulduğunu. Burada basit bir sıralama algoritması kodlamıştım.
Bunları ben arkadaşlar videonun altında paylaşırım. İşte bu geçişte de problemler bu şekilde oluyor. Bunları tek tek değişmek zorunda kalıyoruz. Ben tüm proje için bunları tek tek değiştirmiştim arkadaşlar. C plus plus'tan e, projeyi C Sharp'a taşırken bunlarla tek tek uğraşmıştım. Şunu da değişelim. Tabi dizi tanımlaması da <clears throat> burada farklı. New int diyelim. dokuz diyelim. Dizi tanımlaması nasıldı? Onu mu unuttuk şimdi? Dizi tanımlama diyelim. Şimdi uzun zamandır kullanmadığım için de arkadaşlar böyle <laughs> sıkıntılar oluyor. Şimdi sintaksını unutabiliyorum. Biz de buradan hemen kopya çekelim. Nerede hata yaptık biz? Sadece şunu şuraya koymadık değil mi? Evet arkadaşlar, yani böyle saçma bir hata aldık. İşte sintaksını unuttuğum zaman böyle şeyler oluyor. Şimdi buradaki sıkıntı ne? Şimdi hem burada i var hem burada i var diyor. Ondan sıkıntı oldu diyor. Burada niye olmamıştı o? Hmm, ilginç. Neyse değişiriz onu, sıkıntı yok. Şunu da bir değişeyim. Hmm. Ne yapalım bunları? K L yapalım o zaman. Şimdi L'yi tanımlatalım. Integer L eşittir sıfır. Hmm. Çok saçma değil mi ya?
Arkadaşlar ben burada videoyu duraklatayım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değiştirmeye devam edelim bunları. Mantık hatası yapmıştım, onu anladığım gibi. Yani şurada K artı bir olacak. Şu zaman buna gerek yok. Tamam. Şurada da değişmek durumundayız. Şimdi i'leri K, j'leri L yapacağız. İ'leri K. Ya bu değişim biraz kafanızı karıştırmış olabilir arkadaşlar. Ben de buna dikkat etmeden video çekmeye başladım. Kusura bakmayın bu yüzden. Tamam, bunları düzelttik. Hmm. Hmm. İki tane aynı isimde olduğu için herhalde hata verdi. <clears throat> Şunu kaldırdığım zaman sorun çözülmüş olacaktır. Evet, sorun çözülmüş oldu. Şimdi arkadaşlar biraz e, kodu anlatalım. Şimdi kod ne yaptı? Ne dedik? Picture Box bir içindeki image'i aldık. Bunu median filtresini uygula metoduna yolladık ve bu geriye işlemler sonucunda e, median uygulanmış haline çevirecek. Ama median nasıl uyguluyor? Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi image'i alıyor. Bir tane arkadaşlar ne yapmışız? Boş bir tane buffer oluşturmuşuz. Yani işlemler sonucunda oluşan görüntüyü bu buffer üzerinde yeniden oluşturacağız. Ee, şimdi ne yaptık? Burada yine ne var? İki tane for döngüsü var iç içe, değil mi arkadaşlar? Ee, görüntümüzü yine e, tüm piksellerine dolaşmak için e, bunu kullanıyorduk. Şimdi burada biz ne yaptık yine? E, görüntünün hani dışına taşmamak adına, bunu da yine videoda, videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. E, dışarıdaki çerçevenin dışındaki o bir piksellik e, kenarları e, burada ne yaptık? Elimine ettik şu ifle. E, bunun dışındaki piksellerde ne yapıyoruz arkadaşlar? İşlemlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Ne yapıyor arkadaşlar? E, ortancayı bul fonksiyonuna gerekli şeyleri, e, parametreleri aktarıyor arkadaşlar. Nedir? Image'imizi yolluyoruz. J, I konumunu, hangi konumdaysak o konumu yolluyoruz. Geliyor, geliyor ortancayı bul fonksiyonuna. Şimdi ortancayı bul fonksiyonunda ne yaptık? Buraya geldiği şekli arkadaşlar, biz o şeyi kapattık mı? Heh, kapatmamışız. Bu halde geliyor arkadaşlar. Ortancayı bul fonksiyonuna. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar?
Gördüğümüz gibi mesela sağ komşumuzu, sağ, yani komşularımızı burada tanımlıyoruz şu şekilde, şu formatta. Ondan sonra bu komşuları da e, dokuz boyutlu dizi oluşturmuştuk. İşte dizinin ilk indeksine e, şu I J konumundaki piksel değerini, diğerlerini de o şekilde arkadaşlar atıyoruz. Devamında ne yapıyor arkadaşlar? Buradaki algoritma nasıl çalışıyor arkadaşlar? Ne yapıyor arkadaşlar? Burada da e, şöyle düşünelim onu da. Onu da buraya yazalım. dokuz boyutlu bir dizimiz olduğunu düşünelim. Mesela bir, iki, üç, beş, sekiz, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve arkadaşlar dokuz yapalım. Burada arkadaşlar ne yapmışız? İ'yi sıfırdan sekize kadar. İ'yi sıfırdan sekize kadar. Yani buradan buraya kadar koşacak. J de sekize kadar değil. sekizden küçük olduğu için yani sıfırdan yediye kadar ama sekiz boyutlu bir şekilde. Öteki de birden sıfırdan yediye kadar sekiz doğru. Öteki de birden sekize kadar sekiz o şekilde koşacak. Yani nedir arkadaşlar? Yani orada yapılan şey arkadaşlar hep bir önceki bir sonraki, sonrakini karşılaştırmak. Mesela bir ile ikiyi karşılaştıracak. ikiyi karşılaştıracak. Küçükse devam edecek. Küçük değilse else durumunda küçük değilse mesela şöyle olduğunu düşünelim. Mesela bir, üç olduğunu düşünelim. Küçük, küçük. Yani birincisi küçük, sıkıntı yok. Yani o zaman şöyle düşünelim. <laughs> Yanlış mantık kurduk orada. iki, bir düşünelim. iki birden küçük mü? Küçük değil. Değilse ne yapıyor? Yer değiştiriyor bunları. Ne yapacak? Bunu bir iki şeklinde sıralayacak. Bu şekilde arkadaşlar tüm bu e, diziyi birbiriyle karşılaştırıp e, gereken e, swapları, yer değiştirmeleri yaparak arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir dizi elde ediyoruz arkadaşlar. Ve o dizinin de ortanca değerini, yani burada dizi dört olarak tanımlamışız. Yani dizi dördü geriye döndürüyoruz arkadaşlar. Yani bu algoritma da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ee, şimdi tüm bunları anlattık. İyi, güzel. Bakalım yaptığımız kod çalışacak mı? Tabii ki bizim yazdığımız kod bu değil. Bizim yazdığımız kod bu. Bakalım çalışacak mı arkadaşlar? Ne demiştik? Tuz biber gürültülerine birebir <laughs> bir algoritma arkadaşlar. Şuna all files seçelim. Mesela bunun üzerinde bunu bir deneyelim. Bakalım bir hata yapmış mıyız? Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodda bir hata oluşmadı ve gördüğümüz gibi bebek fotoğrafının üzerindeki e, tuz biber gürültüsü olarak adlandırdığımız bu gürültü bu işlem sonucunda arkadaşlar gördüğümüz gibi yok olmuş oldu.
Median filtreleme yöntemi arkadaşlar bu şekilde. Hani gayet e, kullanışlı bir yöntem fakat ama e, fark ettiniz mi bilmiyorum. Biraz hani görüntüde biraz bulanıklaşma oldu arkadaşlar. Hani getirisi olduğu kadar e, bu algoritmanın götürüsü de oluyor. Gördüğüm gibi biraz görüntüyü bulanıklaştırıyor. Ama sonuçta şu halinden e, bu hali daha iyidir yani. Daha e, güzel bir hale geldi yani gördüğümüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. E, buradaki e, şu ortancayı bul fonksiyonunu ve yani bunu ortancayı bul fonksiyonunu arkadaşlar e, ben videonun altında paylaşırım. Umarım e, anlatabilmişimdir. Umarım anlayabilmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda kolay gelsin diyorum. İyi akşamlar.